Evet, merhabalar. sekiz Ocak iki bin yirmi dört Pazartesi günü hisse senetleri analizlerine devam ediyoruz. Borsa İstanbul BIST yüz endeksinin yüzde bir nokta yetmiş altı yukarılara doğru hareket ettiğini görmekteyiz. yedi bin yedi yüz altmış iki seviyelerinde beklentimiz orta vadeli, uzun vadeli hisse senetlerinin yukarı doğru hareket edeceği yönünde. Buna uygun olarak pozisyon aldık. Pozisyon almaya devam ediyoruz. Şöyle bir halka arz hisse senetlerine baktığımız vakit yeni önümüzdeki dönemde herhangi bir halka arzın gelmeyeceğini görmekteyiz. Analiz etmiş olduğumuz bir başka hisse senedi SNPAM hisse senedi gün başında saat dokuz elli beşte aşağılara doğru hareket etse de on iki elli beş ve on üç elli beşten sonra hisse senedi hızlıca yukarıya doğru hareket ettiğini görmekteyiz. P O İ P hisselerinden günde beş sefer işlem görüyor. dokuz elli beş, on iki elli beş, on üç elli beş, on yedi elli beş, on sekiz sıfır beş saatlerinde haliyle bir sonraki işlem saati hisse senedinin on yedi elli beş. Hisse senedi ile ilgili sermaye arttırımı kararı söz konusu S P K tarafından belirlenecek takvim bekleniyordu. Şu an itibariyle yüz yirmi dokuz T L'den işlem görüyor. Şöyle bir formasyona baktığımız vakit esasen SNPAM hisse senedi şu an üçlü dip formasyonuna benzetebiliriz. Evet, SNPAM hisse senedi şu an teknik analiz çerçevesinde değerlendirildi. Daha evvel de yüz on T L ile yüz yirmi T L arasında üç sefer geldiğini gözlemledik. Dolayısıyla burada üçlü dip formasyonu uygun olarak hareket ettiğini ifade edebiliriz. Bundan sonra da hisse senedinin belki bu seviyelere doğru hareket etme ihtimalinin oldukça düşük olduğunu ifade edebiliriz. Burada üçlü dip formasyondan sonra hisse senetleri genellikle yukarıya doğru hareket eder. Buna uygun olarak tekniğe uygun olarak hareket ederse bu hareketleri de bu hisse senedinde gözlemleyebiliriz. Analiz etmeye devam edeceğiz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Herkes kendi fikrine, kendi planına göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.